Ben polis örümcek adam arkadaşlar. Ne habersiniz bakalım. Arkadaşlar zengini mi daha çok seviyorsunuz yoksa fakir örümcek adamı mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi yorumuna kalp bırakacağız. Hadi bakalım ben gidiyorum. Hadi yorumlarda yazın arkadaşlar. Oh be, hadi gidelim şimdi. Ha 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 ha. Merhaba, ben Fakir Örümcek Adam. Canım arkadaşlarım, ne habersiniz bakalım. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar ya. Arkadaşlar çok fakirim, şuna bakın arkadaşlar. Sandığında bir sürü toprak var ya. Arkadaşlar hazine hiç bulamıyorum ve hiç zenginleşemiyorum. Ben de zengin olmak istiyorum zengin örümcek adam gibi. Bakın arkadaşlar, zengin örümcek adam ne kadar zengin. Ben de o kadar zengin olmak istiyorum ama olamıyorum arkadaşlar. Neyse ya, gelin pijamamızı çıkartalım ve zırhlarımızı giyelim şöyle. Oh, mis gibi zırhlarımız var. Vay be, zırhlarımızı giydik arkadaşlar. Ne kadar yakıştı üzerimize. Vay be, bir de buzdolabımıza bakalım. Ana, buzdolabında hiç yemek yok. Neyse arkadaşlar, hadi gelin evimize yemek sipariş edelim. Bakın arkadaşlar, ben BİM'de çalışıyorum bildiğiniz gibi. BİM'de çalışarak on altı tane altın kazandım. Şimdi arkadaşlar on altı tane altından yemek yiyeceğiz. Hadi gelin arkadaşlar, yemek sipariş edelim ve yemeğimizi yiyelim. Allah Allah arkadaşlar, ben fakir örümcek adam. Allah Allah, telefonumu kaybettim ya. Telefonumu nereye koymuştum arkadaşlar, biliyor musunuz nereye koyduğumu? Allah Allah, şöyle bir sandığıma bakayım. Aha, telefonumu sandığa koymuştum arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi ya. <laughs> Neyse hadi gelin bakalım, arayalım pizzacıyı. Aa, merhaba pizzacı bey. Merhaba efendim, ne almak isterdiniz? Aa, merhaba pizzacı bey, ben evimize e, bir tane pizza almak istiyorum. Ee, neli istersiniz? İçinde neler olsun? Ee, içinde normal pizza olsun, bir de ucuz olsun, tamam mı? Ben fakir örümcek adamım ya, o yüzden. Siz fakir misiniz? Evet ben fakirim ya. Fakir olduğum için ucuz bir pizza verin bana, tamam mı? İyi tamam, evinize kadar getireceğiz pizzanızı. E, nerede oturuyorsunuz? Ee, şöyle bakayım nerede oturuyorum. Aslında ben de nerede oturdum bilmiyorum ama böyle evimin önünde bir tane BİM kamyoneti var, bir de traktör var. E, tamamdır efendim, tamam tamam, sizi hatırladık. Siz bizden bir pizza almıştınız değil mi? Evet evet almıştım, evet efendim, evet evet. E, tamam tamam, pizzanız yolda. Hadi bakalım, afiyet olsun. Ha, çok teşekkürler, hadi bakalım. Arkadaşlar telefondan pizza aldım. Bakalım pizzamız kaç saatte gelecek, ben de çok merak ediyorum ya. Hadi bakalım arkadaşlar, bekleyelim pizzamızı. Of ya, karnım gurulduyor, pizzam hemen gelsin ya. Merhaba arkadaşlar, ben pizzacı örümcek adam. Ne habersiniz bakalım? Evet, fakir örümcek adam beni aradı ve dedi ki bana, bana bir tane pizza lazım dedi. Ben de ona bir tane pizza ve yanında hediye olarak yemek götürdüm. <laughs> Hem de fakirmiş, hem de bayağı çok fakirmiş, parası da yokmuş. Hadi bakalım, pizzamızı getirdik arkadaşlar. Şimdi gelin şu fakir örümcek adamın kapısını çalalım da açsın bize kapıyı. Hey fakir örümcek adam, pizza geldi. Pizzacı örümcek adam burada, kapıyı aç. Pizzacı örümcek adam geldi, pizzanız hazır. Alo. Vay be arkadaşlar, saate bakın kaç olmuş. on iki buçuk olmuş ve hala pizza gelmiyor ya. Of arkadaşlar ya, bu pizzacı ne zaman gelecek? Karnım gurul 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 diyor vallahi. Bayağı acıktım arkadaşlar ya.
<laughs> Fakir örümcek adam çok acıktı arkadaşlar. Şöyle tavuk kılıcımızı, komik tavuk kılıcımızı, bir de kılıcımızı alalım da. Vay be, zengin örümcek adam da orada kapısını açık bırakmış. Acaba nereye gitti ya bu adam? Vay Allah Allah. Evin hırsızı mı girdi acaba? Bakın arkadaşlar, zengin örümcek adamın evi orada. Hadi şimdi dışarı çıkalım. Aa, pizzacı bey. Efendim, iki saattir kapınızı çalıyorum. Açmıyorsunuz ki kapıyı. Pizzacı bey geldi. Ha, merhaba pizzacı bey, hoş geldiniz ya. Aa, pizzam gelmiş arkadaşlar. Vay be, bayağı acıkmıştım ya vallahi pizzacı bey. Çok teşekkür ediyorum size. Önemli değil, önemli değil. Ödemeyi ona, kaç altına mı yapmak istiyorsunuz yoksa elmasla mı? Ee, ödemeyi altında yapmak istiyorum. Nasıl, kaç altın vermem gerekiyor? Ee, on sekiz tane altın vermeniz gerekiyor efendim. on sekiz altın mı? Çok pahalı ama bu. Ne yapmam gerekiyor yani? Yapacak bir şey yok ki efendim. Bu pizzanın fiyatı böyle. on sekiz altına bu pizzamızı satın alabilirsiniz. Elmas almak istiyorsanız elmas verebilirsiniz yani. Elmas da geçiyor bu arada. Ya elmasım yok ki benim ama ya. Öf ya, ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Benim on altı elmasım var ya. <laughs> Benim sadece on altı elmasım var. on altı elmas versem olur mu? <laughs> Ben fakir örümcek adam olduğum için çok acıkmıştım ya. Ben bir haftadır yemek yemiyordum da. Lütfen on altı altın versem kabul eder misiniz? Ederiz ederiz, hadi bakalım. Senin için bu sefer iyilik yapmış olurum. <laughs> Hadi ver bakalım on altı altın. İyi iyi. Bu iyiliğimi sakın unutma, tamam mı? Tamam tamam, unutmam. Çok teşekkür ederim pizzacı örümcek adam ya. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar on sekiz altın tutuyordu, ben on altı altın verdim. Çok teşekkür ederim iyi kalpli adam. Ben de size teşekkür ederim. Afiyet olsun. Güle güle yiyin. Tamamdır arkadaşlar. Pizzamızı satın aldık. Şimdi pizzamızı yiyelim şöyle ya. Bayağı acıkmışım. Nam nam nam. Oh, bayağı lezzetliymiş pizzamız arkadaşlar. Oh. Oh, oh, oh. Merhaba arkadaşlar, ben zengin örümcek adam. Nerede bu örümcek çocuk ya? Şu örümcek çocuk ve şimşek bebekle bir kahvaltı yapalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Nerede ya bu çocuklar? Şöyle bakalım, merdivenden aşağı inelim. Örümcek çocuk, kahvaltı vakti. Neredesiniz ya? Arkadaşlar, aa şimşek bebek, senin burada ne işin var? Örümcek çocuk nerede? Örümcek abi, örümcek abi. Örümcek çocuk da arka bahçede oyun oynamaya gitti. Oyun mu oynuyor? Ya bu çocuk da her gün oyun oynuyor arkadaşlar ya. <laughs> Ya arkadaşlar ne kadar zenginim, şuna bakın ya. Bir sürü elmasım var ve buzdolabımda bile elmas var. Neyse ya şimşek bebek, sen kahvaltını yaptın mı? Evet Örümcek abi, ben kahvaltımı yaptım tabii ki de. Kahvaltımı güzel güzel yedim ve şimdi oturuyorum. Aferin canım oğluma. Şu örümcek çocuğu bir çağırayım da o da gelsin yapsın ya. Allah Allah arkadaşlar, ne yapıyor bu çocuk? Şöyle izleyelim bakalım örümcek çocuk ne yapıyormuş. Oo.
Üç, iki, bir. Üç, iki, bir. Hadi çocuklar. Üç, iki, bir. Dört, beş, altı.
Ne yapıyor bu ya? Hey örümcek çocuk, sen benim elmaslarımla ne yapıyorsun burada?
Örümcek abi, örümcek abi. Bak burada elmaslar var.
Tatlı tatlı elmaslar. Ben bunlarla oyun oynuyorum. Bak şimdi şarkı söyleyeceğim. üç, iki, bir, yuppi. üç, iki, bir, yuppi. Elmaslarım var benim. Minecraft'ta elmaslar, elmaslarım var benim. Ben zengin. <laughs>
Aa, ne kadar güzel de şarkı örümcek çocuk. Güzel bir şarkı bestelemişsin.
Evet Emcik abi, çok güzel bir şarkı. <laughs> Elmaslarım var benim. Minecraft ne güzel bir oyun. Benim elmaslarım var çocuklar. <laughs>
İyi iyi. Hadi bakalım örümcek çocuk, sen elmaslarla oynamaya devam et. Aç mısın? Kahvaltı yapmak ister misin bizimle?
Yok vallahi Emcik abi, kahvaltı yapmak istemiyorum ya.
İyi iyi. Kal bakalım sen burada ya. Arkadaşlar ne olmuş örümcek çocuğu anlamadım gitti ya. <laughs> Örümcek abi, Örümcek abi, neden tüy tuzaklarımızı hep gizli gizli yapmak zorundayız? Hep sen yere yatarak yapıyorsun bu tüy tuzakları Örümcek abi ya. E tabii yere yatak yapacağım. Daha başka nasıl yapabilirim şimşek bebek? Vallahi görürse fakir örümcek adam bizi polise şikayet eder. Gizli gizli troll tuzak yapmamız gerekiyor. O yüzden böyle saklanarak saklanarak gidiyorum şimşek bebek. Hala anlamadın mı? Ya anladım Örümcek abi de ne bileyim yani saklanarak gidiyorsun, garip oluyor böyle. <laughs> Neyse, nasıl bir tüy tuzak hazırlayacaksın Örümcek abi? Çok güzel bir troll tuzak hazırlayacağım. Buraya bir tane sandık koyacağım arkadaşlar. Bu sandığı açtığınız zaman bu T R T patlıyor arkadaşlar. <laughs> Çok manyak bir troll tuzak oldu. Elde mi şimşek bebek? Evet Emcik abi, çok güzel bir tüy tuzak oldu vallahi ha. Fakir Örümcek Adam bunu hazine zannedecek ve açacak sandığı. Boom, patlayacak havaya. <laughs> Evet evet çok güzel olacak şişe bebek. Hadi gel bakalım. Troll tuzağımızı hazırladık arkadaşlar. <laughs> Bakalım nasıl işleyecek troll tuzağımız arkadaşlar. Arkadaşlar ya çok kararsız kaldım. Sizce yeni arabamı mı süreyim? Gördüğünüz gibi burada benim arabam var arkadaşlar. Fakir arabası ya. <laughs> Bayağı külüstür bir araba arkadaşlar. Valla bakmayın öyle kırmızı göründüğüne. Çok külüstür bir araba arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor bu araba ya. Ben fakirim ya biliyorsunuz arkadaşlar. Yoksa motosiklet mi süreyim arkadaşlar? Sizce motosiklet mi süreyim yoksa araba mı süreyim? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bence ne sürsem? Arkadaşlar aslında araba sürmeyeceğim ya. Motosiklet de sürmeyeceğim. Ben yürüyerek gideceğim ya. Niye yürüyerek gitmiyorum ki? Aynen arkadaşlar. Hem benzin de harcamam hem de yürüyerek giderek spor yaparım arkadaşlar. Hadi gelin arkadaşlar, şimdi işimize yürüyerek gideceğiz. Şöyle bakalım. Eski eşyalarımız tamam mı arkadaşlar? Şöyle sandığımızı açalım. Tamam, bir de biraz benzin alalım da arkadaşlar. Bayağı az benzinimiz kaldı ya. Hemen paramızı da bitirdik yemeğe. Harcadık pizzaya on altı altınımızı. Paramız kalmadı ki. Neyse şöyle koyalım arkadaşlar topraklarımızı ya. Ne kadar fakirim ya. <laughs> Çok fakirim ya. Keşke hazine bulsam ben de zengin olsam. Arkadaşlar şöyle şu baltayı mı alayım yoksa şu baltayı mı ya? Kararsız kaldım. Neyse bu baltayı alacağım arkadaşlar. Vay be, ne kadar güzel bir balta var elimde. Pembe pembe çok güzel balta ya. Hadi dışarı çıkalım. Oho, hazine mi bu? Arkadaşlar hazine buldum.
Arkadaşlar vallahi hazine buldum arkadaşlar. Hayalim gerçek oldu. Kesin bu hazinenin içinde oyuncak vardır arkadaşlar. Oyuncak varsa çok mutlu olurum. Biraz da elmas olsun arkadaşlar. Oo, hazine buldum arkadaşlar. Şuna bakın, hazine. <laughs> Hazine oldu, buldum arkadaşlar. Keşke bu hazine için inşallah arkadaşlar bir sürü elmas vardır. Şimdi hazinemi açacağım arkadaşlar. Oo, şuna bakın arkadaşlar, ne kadar güzel bir hazine ya. Neyse arkadaşlar, gelin bakalım hazinemizi açalım, ne çıkacak içinden. Abi açmayacağım ya ben bunu. Arkadaşlar bu tuzağa benziyor, şuna bakın ya. Altında bir tane T N T var. Bu bir troll tuzak arkadaşlar. Biri bana troll tuzak hazırlamış. Acaba kim hazırladı bana bu troll tuzağı? Zengin örümcek adam mı hazırladı yoksa Noob mu hazırladı arkadaşlar? Biliyor musunuz bu troll tuzağı bana kim hazırladı ya? Çok kötü bir troll tuzak hazırlamış bana. Şuna bakın arkadaşlar, sandığı açsaydım e, havaya uçacaktım vallahi ya. <laughs> Şöyle altındaki T N T'yi kıralım da öyle açalım sandığımızı. Aa, sandığın içinde hiçbir şey yokmuş ki ya. Of arkadaşlar, hayallerim suya düştü. Ben de sandığın içinde bir sürü elmas var zannetmiştim ve biraz da oyuncak var zannetmiştim. Neyse ya, kıralım sandığımızı. Zengini arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Zengin örümcek adama manyak bir şey yapmam gerekiyor ya. Gitmiş bana troll tuzak hazırlamış arkadaşlar. Ya of ya, zengin örümcek adamdan nasıl intikam alacağım arkadaşlar? Bilmiyorum ki ya. Of arkadaşlar, bana troll tuzak hazırlamış ve çok kötü bir troll tuzaktı. Çok mutsuz oldum şimdi, çok üzüldüm ya. Neyse, zengin örümcek adamdan ben nasıl intikam alacağım biliyorum arkadaşlar. Sizin yorumlarınızdan yola çıkacağım. İzleyin şimdi arkadaşlar. Zengin örümcek adamdan intikam alacağım. <laughs> Of arkadaşlar ya. Acaba sizce zengin örümcek adamdan nasıl bir intikam alsam? Ona nasıl bir troll tuzak hazırlasam arkadaşlar? O da bana tuzak hazırladı ve ben de çok üzüldüm ya. İçinde elmaslar zannetmiştim sandığın içinde. Ama yokmuş ya. <laughs> Neyse, şuradan kalkalım da biraz düşünelim arkadaşlar. Oho! Troll baba troll tam on yedi saat önce arkadaşlar fakir zengini polise şikayet et demiş. Aynen aynen haklısın. Çok güzel bir troll tuzak hatta. Evet arkadaşlar, şimdi zengin örümcek adamı polise şikayet edeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Hatta sebebi olarak da bana troll tuzak hazırladığı için onu polise şikayet edeceğim arkadaşlar. Zengin örümcek adam karakolluk olacak ve hapise girecek. <laughs> Çok komik olacak arkadaşlar. Hadi gelin şimdi zengin örümcek adamı polise şikayet edelim. Nerede benim telefonum ya? Telefonumu bulamıyorum arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, ben polis örümcek adam. Şimdi zengin örümcek adamı hapise atacağım arkadaşlar. Az önce ihbar aldım arkadaşlar. Fakir örümcek adam bana dedi ki zengin örümcek adam ona çok kötü bir suç işlemiş. Şimdi zengin örümcek adamı hapise atacağız arkadaşlar. Polis geldi. Nani nani nani. Hey zengin örümcek adam, evden çık. Kanun namına teslim ol. Hapise gireceksin. Zengin örümcek adam, çabuk evden çık. Hayır. Hemen onun kapısını çalacağım. Hey, bu evde birisi var mı? Polis geldi. Örümcek çocuk. Nerede senin baban?
Hey Şimşek Bebek, sen peki babanın yerini biliyor musun? Babanla önemli bir şey konuşmamız gerekiyor çocuklar. Babanızın yerini söylemeniz gerekiyor. Aa, Emcik abi, polis Emcik adam, valla babamın yerini bilmiyorum ya. <laughs> İyi iyi ya. Şimdi ben böyle zengin örümcek adamı bulacağım arkadaşlar. Ee, zengin örümcek adam, seni bulacağım. Evet arkadaşlar, şu an ekranın tam ortasında çok eğlenceli bir tane video çıktı. O videoyu tıklarsanız inşallah anneniz ve babanız ölümsüz olur ve istediğiniz her şey olur inşallah arkadaşlar. Şu an ekrandaki o videoyu tıklayın. Ekranda süper video çıktı. Çok eğlenceli video çıktı. O ekrandaki videoyu tıkla kardeşim hadi. Hemen tıkladın mı? Seni bekliyorum, hadi tıkla artık, hadi tıkla tıkla. Ekranda çıkan videoyu tıklar mısın?